Tarihin derinliklerinde, büyük imparatorlukların gölgesinde kalmış, ancak kendi dönemlerinde bir coğrafyanın kaderini şekillendirmiş kudretli güçler yatar. Bugün, Osmanlı ve Safevi gibi devlerin sahneye çıkmasından hemen önce, Doğu Anadolu, Azerbaycan ve İran topraklarında hüküm süren iki büyük Türkmen konfederasyonunun, Akkoyunlular ve Karakoyunluların kayıp destanını ve kanlı mirasını aralayacağız. Aynı Oğuz kökünden gelen, aynı dili konuşan, benzer geleneklere sahip bu iki güç, biri armasında Akkoyun'u taşıyan Bayındır boyunun gururu Akkoyunlular, diğeri ise Karakoyun'u simge edinmiş Yıva boyunun savaşçı ruhu Karakoyunlular. Peki bu iki kardeş güç nasıl oldu da birbirlerinin en amansız düşmanı haline geldi? Bu kardeş kavgası bir zamanların görkemli Türkmen beyliklerini nasıl bir sona sürükledi? Ve onların yükselişleri, mücadeleleri ve yıkılışları bugünkü kimliklerimize ve coğrafyamıza hangi kayıp izleri bıraktı? Bu videoda Cihan Şah gibi şair ruhlu hükümdarların, Uzun Hasan gibi askeri dehaların ve hatta Fatih Sultan Mehmet'e ana dedirten Sara Hatun gibi diplomatların kayıp hikayelerinin izini süreceğiz. İki Türkmen devinin kanla ve ihtişamla yazılmış, ancak çoğu zaman göz ardı edilmiş bu destanına doğru bir yolculuğa çıkmaya hazırsanız başlayalım. Hikayemiz, Moğol istilasının ardından bölgede oluşan güç boşluğunda yükselen Karakoyunlular ile başlıyor. Onların yükselişi, özellikle Timur'un amansız ordularına karşı duran cesur liderleri Kara Yusuf ile başladı. Timur gibi bir deve kafa tutan, yenilse de pes etmeyen bu inatçı Türkmen beyi, Ankara Savaşı'ndan sonra tekrar güçlenerek Karakoyunlu Devleti'ni Azerbaycan ve Doğu Anadolu'da sağlam bir temele oturttu. Ancak Karakoyunluların en parlak dönemi Kara Yusuf'un torunu Cihan Şah ile yaşandı. Cihan Şah, sadece başarılı bir komutan ve devlet adamı değil, aynı zamanda hakiki mahlasıyla Azerbaycan Türkçesinin en güzel örneklerini veren bir sanatçı ruhtu. Şiirlerinde aşktan, tasavvuftan ve insan kaderinden bahsederken bir yandan da imparatorluğunu yönetiyordu. Onun döneminde başkent Tebriz bir kültür ve sanat merkezine dönüştü. İslam mimarisinin incelikli bir şaheseri olan meşhur Gök Mescid onun emriyle inşa edildi ve şehrin silüetine bir mücevher gibi takıldı. Fakat bu parlak dönem saray entrikaları ve Cihan Şah'ın kendi oğullarının isyanlarıyla gölgelendi. Bir yandan sanatla ve şiirle uğraşırken diğer yandan hem iç hem de dış tehditlerle mücadele etmek zorundaydı. Bu, onun trajik sonunu hazırlayan kayıp nedenlerden biri olacaktı. Karakoyunluların en büyük rakibi ise yine Oğuzların Bayındır boyundan gelen Akkoyunlulardı. Diyarbakır merkezli olarak güçlenen Akkoyunlular, Karayülük Osman Bey gibi cesur liderlerle adını duyurdu. Ancak Akkoyunluları bir konfederasyondan gerçek bir imparatorluğa dönüştüren isim, tarihin en dikkat çekici figürlerinden biri olan Uzun Hasan'dı.
Uzun Hasan, askeri dehası, stratejik zekası ve Hazar'dan Fırat'a uzanan büyük bir imparatorluk kurma hayaliyle tanınıyordu. Fakat Akkoyunluların yükselişindeki en kayıp ve en çarpıcı hikayelerden biri Uzun Hasan'ın annesi Sara Hatun'a aittir. Sara Hatun, erkeklerin egemen olduğu o çetin dünyada oğlunun en büyük diplomatıydı. Komşu devletlerle, Timurilerle ve hatta Fatih Sultan Mehmed gibi bir cihan hükümdarıyla bile bizzat müzakereler yürüttü. Fatih'in zekasına ve bilgisine hayran kalarak ona ana diye hitap ettiği rivayet edilir. Sara Hatun, Akkoyunlu Devleti'nin kaderini belirleyen pek çok kritik anlaşmada kilit rol oynamış, tarihin unuttuğu büyük bir kadın diplomattı. Bölgenin iki kudretli Türkmen lideri, Karakoyunlu Cihan Şah ve Akkoyunlu Uzun Hasan arasındaki rekabet, kaçınılmaz bir şekilde ölümcül bir hesaplaşmaya doğru ilerliyordu. İkisi de aynı coğrafyanın tek hakimi olmak istiyordu. Bu sadece bir toprak kavgası değil, aynı zamanda bir onur ve liderlik mücadelesiydi. Ve kader anı 1467 yılında Muş Ovası'ndaki Çapakçur Savaşı'nda geldi. Uzun Hasan kendisinden sayıca üstün olduğu söylenen Cihan Şah'ın ordusunu ani bir gece baskını veya ustaca bir pusu ile gafil avladı. Hazırlıksız yakalanan Karakoyunlu ordusu dağıldı. Şair hükümdar Cihan Şah, savaş meydanından kaçmaya çalışırken yakalandı ve trajik bir şekilde hayatını kaybetti. Bu zaferle birlikte Uzun Hasan, Karakoyunlu devletine son vererek bölgenin tek ve en güçlü hükümdarı haline geldi. Bir Türkmen devleti, bir diğerinin kanıyla tarih sahnesinden silinmişti. Karakoyunluları ve ardından Timurileri de yenerek gücünün zirvesine ulaşan Uzun Hasan, artık gözünü daha batıya, o dönemin diğer büyük Türk gücü olan Osmanlı İmparatorluğu'na dikmişti. Fatih Sultan Mehmed ile Uzun Hasan arasındaki gerilim, Anadolu'nun hakimiyeti için yeni bir büyük savaşın habercisiydi. Bu sadece iki liderin değil, iki farklı Türk devlet anlayışının da çarpışmasıydı. Osmanlı'nın merkeziyetçi, devşirme sistemine dayalı, ateşli silahlarla donatılmış ordusu ile Akkoyunluların geleneksel Türkmen süvari taktiklerine dayalı, aşiret bağlarının güçlü olduğu ordusu. Uzun Hasan, Osmanlı'ya karşı Venedik gibi Avrupalı güçlerle diplomatik temaslar kurarak tehlikeli bir ittifak ağı oluşturmaya çalıştı. İki büyük Türk hükümdarı ordularıyla birlikte 1473 yılında Otlukbeli'nde karşı karşıya geldi. Bu savaş tarihin bir başka dönüm noktasıydı. Uzun Hasan'ın klasik Türkmen süvari taktiklerine dayalı ordusu, Fatih Sultan Mehmet'in disiplinli Yeniçerileri ve özellikle de o dönem için son teknoloji olan ateşli silahları, top ve tüfekler karşısında çaresiz kaldı. Bu yenilgi, Uzun Hasan'ın Doğu'nun fatihi olma hayallerini yıktığı gibi Akkoyunlu Devleti içinde sonun başlangıcı oldu. Otlukbeli yenilgisi Uzun Hasan'ın karizmasını ve devletinin gücünü derinden sarstı.
Onun ölümünden sonra oğulları arasında başlayan taht kavgaları Akkoyunlu İmparatorluğunu hızla zayıflattı ve tarihin trajik bir cilvesi olarak bu zayıflayan devletin külleri arasından yeni bir güç doğacaktı. Bizzat Uzun Hasan'ın torunu olan Şah İsmail ve onun liderliğindeki Safeviler. Şah İsmail, dedesinin mirasını devralmak yerine kendi Safevi devletini kurarak Akkoyunlu devletine son verdi. Peki, bu iki büyük Türkmen devleti neden kalıcı bir imparatorluk kuramadı? İç çekişmeler, sonu gelmeyen kardeş kavgaları ve Osmanlı gibi daha merkeziyetçi ve teknolojik olarak üstün bir gücün yükselişi onların kayıp sonunu hazırladı. Ancak siyasi olarak yok olsalar da mirasları kayıp olmadı. Onların döneminde Anadolu ve Azerbaycan'ın Türkleşme süreci hızlandı, Azerbaycan Türkçesi Cihan Şah gibi liderlerin elinde önemli bir edebi dil haline geldi ve bıraktıkları kültürel izler kendilerinden sonra gelen Osmanlı ve Safevi imparatorluklarını derinden etkiledi. Akkoyunlular ve Karakoyunlular birbirleriyle olan mücadeleleri aslında kendi sonlarını hazırlarken farkında olmadan bölgede yükselecek olan iki dev imparatorluğa, Osmanlı'ya ve Safevi'ye zemin hazırlayan trajik bir kardeş kavgasıydı. Onların hikayesi genellikle bu iki büyük imparatorluğun arasında kalmış, unutulmuş veya yeterince önemsenmemiş bir destandır. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Eğer bu iki büyük Türkmen gücü birbirleriyle savaşmak yerine birleşebilseydi, tarihin akışı değişir miydi? Ve bugünkü coğrafyamız, kimliğimiz nasıl şekillenirdi? Yorumlarda kendi teorilerinizi ve düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki kayıp hikayede buluşmak üzere. Hoşça kalın.